Aşağı doğru.
Çok mu sıkı yavaş.
Hadi bakalım.
Bırak bırak o kafanı bırak.
Heh, aşağı doğru Eylül. Yok, önce dıştan böyle aşağı doğru.
İndir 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 indir.
Heh, aşağı doğru böyle.
Elif
Aşağıya doğru aşağıya.
Evet.
Yavaş yavaş.
Ama şimdi parmaklarını böyle ortasına bastırıyorsun elini. Bastır ortasına kuvvetlice. Ve dik tut.
Açıldı mı?
Heh, bastır.
O şalvarı bir bırak kafandan.
Bırak bırak bir şey olmaz. Ha?
Ha.
Tamam el, ellerini çekiyorsun şimdi. Bir elini böyle yapıyorsun, ortasına biraz daha bastırıyorsun. Çukurlaştıracağım. Bastır.
Bastır bastır aşağıya doğru bastır bastır.
Bas el, bu eline de üstüne bas eli kuvvetli.
Heh.
Ha. Bastır.
Hiç kuvveti yok.
İnşallah ben yaparım.
Sen nasıl yapacaksın?
çekilir misin? Dön bir çekil. Dön de bir çekilir misin ya?
Tamam Eylül. Şimdi ellerini çekiyorsun ikisini de. Heh. Sana bir kalemlik yapalım böyle, olur mu? Kalemlerini koyarsın. Sol elini böyle tutuyorsun Eylül. Sağ elini de dıştan. Baş parmağını kaldır havaya böyle. Ha, bu elini dıştan tut. Tut. Benim torun var altı yaşında, o da yapıyor. Sen kaç yaşındasın?
Beş.
Ben.
Ha, sen de yaparsın. Ha, aferin Eylül.
<laughs> Ben ablama gülmüyorum, kendime gidiyor.
Kendine mi gidiyorsun?
Niye gülüyorsun acaba gülüyorum ya?
Tut bakalım Eylül bunu. Dıştan böyle.
Nasıl yapacağım?
Güzel.
<laughs>
Böyle bastırıyorsun Eylül dıştan. Ha, metali bastır. Evet.
Dur bir yakından bakacağım. Baba çekil, ben bakacağım.
Gel buradan bak, sen buradan bak.
Gel gel buradan bak buradan yukarı çık.
<laughs> Tamam Eylül. Şimdi bunu bana ver. Böyle boğazını yavaş yavaş sıkıyorsun, tamam? Heh. Tamam. Şimdi bir de desen yapalım. Tamam Eylül. Böyle tutup ortasına basıyorsun parmağını. Tut. Yok, böyle tut elini. Buraya Eylül. Bastır. Tamam. Güzel oldu mu?
Evet.
Bunu üç gün sonra da boyayabilirsin istediğin boyayla. Al. Tut ucundan buradan geçiriyorsun böyle. Çek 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 çek. Tamam. Böyle tut kaldır bakayım. Bu bana doğru bir göster. Bravo.
<laughs>
Kupa.